Hocam Joker hakkım var. Yüzümde bir tane estetik yaptıracağım. Sizce ne yaptırmalıyım?
Bir, tamamen kişiye bağlı. Net kişiye bağlı. Çünkü baktığınız zaman her insanın inanılmaz dikkat çeken bir alanı vardır. Mesela kimi insanlara bu gözlerdir. Gözler o kadar dikkat çekiyorsa onu engelleyecek olan mesela burun gibi, elmacıktaki çöküklükler gibi veya göz altındaki çöküklükler gibi işlemleri ortadan kaldırmak lazım. Ki yoğunluk yine gözlerde kalsın. İki, kimi insanlarda inanılmaz güzel dişleri vardır. Ha, o zaman bunu dudakla birlikte e, sunmak zorundasınız. Ki ya çünkü e, aklımız, yani şöyle bir gerçek var. Biz bir insana baktığımız zaman özellikle tek noktaya odaklanırız. O odak noktasının etrafındaki bizi rahatsız eden alanları ilk önce temizlememiz lazım.
O zaman diyoruz ki kişiye özel.
Kesinlikle kişiye özel. Mesela kimi insanlarda minnacık bir çene dokunuşu inanılmaz güzel gösterir kendisini. Kimi insanlarda aa burun ameliyatı, kişi tamamen değişmiş olarak çıkar. Kimi insanlarda elmacık kemiğine yapılan minnacık iki dokunuş, kişinin yüzü tamamen, yani ince uzun bir yüz yapısından üçgen bir yüze dönüşür. Onun için her hastanın veya her kişinin e, ihtiyacı olan şey birbirinden çok farklıdır. Ama buradaki en temel şey hepsinde aynı. Biz güzelliği ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Onun için o kişideki ilk önce güzelliğin ne olduğunu tespit edip ona göre planlama yapmak lazım.